Takımın en önemli isimlerinden biriydin. Az önce de aslında sormuştum ama bir savunma oyuncusu olarak sana da sormak istiyorum. Juventus, Atalanta ve Inter. Ki Inter turnuvada en çok gol atan takımlardan biri, on dokuz golle e, gol atan takımlardan biri. Bu takımlara gol yemeden elemeyi başardınız. Bir savunma oyuncusu olarak bu başarıyı nasıl anlatırsın bize?
Yani öncelikle herkesin yani Ramazan bayramını kutluyorum. Ya buradan yani, e, buraya gelen tüm taraftarlarımızı te- şey, yani teşekkür ediyorum. E, Kuzey'in oğlu Volkan Konak vefat etti biliyorsunuz ki. E, ondan da Allah rahmet yani diliyorum. Yani tüm ya bu kazandığımız maç e, hem taraftarlarımıza hem Volkan Konak'a e, armağan olsun. Ya ya sonrasında zaten Juventus, Atalanta ve e, yani Inter'i eledik. Yani e, rakiplerimizi çok yani e, analiz ettik. Yani rakiplerimiz zaten iyiydi. E, ama İtalyan yani İtalyanlar elediğimiz için çok mutluyuz, gururluyuz. Ya bu tarif edilemez bir duygu.
Ben e, soyunma odasındaki atmosferi de aslında diğer takım arkadaşların çok net ifade ettiler ama e, soyunma odasına girdikten sonra, hani o zemin, yeşil zeminden çıktıktan sonra soyunma odasına girdikten sonraki atmosfer, senin yaşadıkların neydi?
Ya takım olarak çok iyiydik. Ya çok gururlandık. Herkes birbirine sarılıyor, seviniyor. Herkes ya zıplıyor, dans ediyoruz. Yani çok tarif edilemez bir duygular bunlar. Yani, yani tüm yani takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hocalarımı, ya malzemecisine kadar e, çok teşekkür ediyorum hepsine.
Ben penaltı pozisyonunu da sana sormak istiyorum. Penaltı e, tartışıldı, tartışmalı bir karar olarak aslında kayıtlara geçtiğini söyleyebiliriz ama sence penaltı pozisyonu nasıl gerçekleşti?
Ya ben ben tam olarak göremedim. Benim arkam böyle dönüktü. E, o yüzden yani bence ama ya, e, arkadaşlarıma güvendiğim için penaltı değil diyorlar. Yani direkt topa vurdu. O yüzden penaltı değildi. E, ama yani sağ olsun kalecimiz kurtardı. Ona güveniyorduk. Yani bizim de ya, ya içimizden kurtaracağı geçiyordu. E, yani ona da teşekkür ederiz.
Maç maç ilerlediniz. Şimdi önünüzde bir yarı final mücadelesi var. Salzburg rakibiniz oldu. İsviçre'de oynanacak müdahale, mücadele, ardından inşallah final ve ardından da kupa. Hayal kupa gerçeklerde nasıl olacak?
İnşallah. Yani burayı yani kupayı getireceğiz buraya. Bu Trabzon e, Trabzonspor taraftarına bu kupayı armağan edeceğiz. Ya buraya da getireceğiz kupayı. Özkan Sümer'e armağan olsun e, yani öncelikle. Ya böyle işte.
Çok teşekkür ederim Taha'cığım verdiğin cevaplar için. Evet değerli izleyenler, Taha Emre İnce ile beraberdik. Değerlendirmeleri bu şekildeydi. Ben sözü tekrardan Yasin Dallı'ya bırakıyorum.